bin dokuz yüz doksan sekizde Türkiye Başbakanı Mesut Yılmaz'ı ağırladım. Ona dedim ki, Başbakan, sizden bir iyilik isteyeceğim. Şiloah yazıtı sizde. Onu bize verin ve karşılığında isterseniz elimizdeki tüm Osmanlı eserlerini alın. Bir parçaya karşı elimizdekilerin hepsi. Hayır dedi. Para teklif ettim, kabul etmedi. Dönemin İstanbul Belediye Başbakanı'nı kastedip giderek büyüyen bir seçmen kitlesi olduğunu söyledi. Onları kızdırmak iyi olmaz diye de ekledi. O ismin kim olduğunu biliyorsunuz. Buradan söylüyorum. Burası bizim şehrimiz Bay Erdoğan. Sizin değil, bizim şehrimiz ve öyle kalacak. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun geçtiğimiz günlerde söylediği bu cümleler yeni bir tartışmayı da beraberinde getirdi. iki bin yedi yüz yıllık olduğu öne sürülen Şiloah yazıtı neden bu kadar önemliydi? İsrail için ne anlam ifade ediyordu? Daha da önemlisi, Türkiye bugüne kadar çok kez istenen bu tarihi eseri neden İsrail'e vermemişti? Şiloah yazıtından başlayıp Kudüs'teki dört yüz yıllık Osmanlı hakimiyetine kadar uzanacağımız videomuza başlıyoruz. Şiloah, Siloah ya da Silvan. Son dönemlerde sıkça duyduğumuz bu isimler aslında aynı belgeye işaret ediyor. bin sekiz yüz seksende Kudüs'te keşfedilen ve o dönem şehrin altında kurulan su tünelleriyle ilişkilendirilen bu altı satırlık yazıt, İsrail tarihinin en önemli kayıtlarından birine işaret ediyor. İsrail Başbakanı Netanyahu az önce size aktardığımız konuşmasında bu belgenin önemini belki de Ölüdeniz yazmaları hariç İsrail'de bulunan en önemli arkeolojik keşif cümlesiyle anlatıyor. Önce Netanyahu'nun bu konuşmayı nerede yaptığıyla ilgili kısa bir bilgi paylaşalım. Çünkü mekan ve dinleyiciler de önemli. Geçtiğimiz günlerde İsrail'i ziyaret eden Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'nın programına ilginç bir yerde dahil edildi. Netanyahu ve Rubio adına Antik Kudüs ya da Davut Şehri denilen yerde bir açılışa katıldı. Hatta bir de kurdele kestiler. Hacılar Yolu olarak bilinen bu alan iki bin beş yüz yıl önce Yahudiliğin ikinci tapınağını ziyaret edenlerin geçtiğine inanılan tünellerden ve yollardan oluşan bir yerdi. İkinci tapınak, Babillerin yıktığı Süleyman Tapınağı'nın yerine kurulmuştu. Netanyahu burada sözü bir şekilde Şiloah yazıtına getirdi. Bu elbette öylesine bir adım değildi. Çünkü Şiloah yazıtının hikayesi bir hayli ilginçti. Yazıt bin sekiz yüz seksende Kudüs'te Şiloah Tüneli içinde bulundu. Fenike alfabesiyle yazılan tablet tünelin duvarında bulunuyordu. Şehrin dışında Kidron Vadisi'nde bulunan Gihon kaynağındaki su yaklaşık beş yüz metrelik bir kanalla şehirde inşa edilen Şiloah havuzuna yönlendirilmişti. Altı satırlık yazıtın milattan önce sekizinci yüzyılda yapılan bu kanalı anlattığı iddia edilir. Onu önemli kılan detaylardan biri de bahsi geçen olayın Tevrat'ta yer alması. Kral Davut'un torunu Hizyika, Asur kralının Kudüs'ü kuşatmasına önlem olarak şehre su taşıyacak bir tünel yapılması emrini veriyor. İki taraftan eş zamanlı başlayan kazıların nihayetinde işçiler ortada buluşuyor. Tünelin tamamlandığı gün taş kesiciler balta baltaya vurdu ve kaynaktan havuza bin iki yüz arşın su aktı bilgisi yazıtta yer alıyor. Ancak diğer yazılar pek de sağlıklı okunamıyor.
Çünkü bin sekiz yüz seksende bulunduğu yerden çıkarılırken bir kısmı kırılıyor. Osman Hamdi Bey tarafından fark edilip bin sekiz yüz seksen ikide İstanbul'a getiriliyor. İsrail Başbakanı Kudüs'te herkesten önce biz vardık. iki bin yedi yüz yıllık yazıt bunu ortaya koyuyor demek istiyor. Ancak elbette Netanyahu'nun Şiloah vurgusu sadece geçmişe bir gönderme taşımıyor. İşin güncel siyaseti ilgilendiren kısmı da var. Ve madalyonun elbette dini motivasyon bölümü de. Öncelikle güncel siyasetle ilişkisine değinelim. Bilindiği üzere İsrail, Gazze'de dünyanın daha önce çok nadir tanık olduğu bir soykırıma imza atıyor. Taş üstünde taş bırakılmayan bölgede binlerce kişi kasıtlı olarak su ve gıdadan mahrum bırakılıyor. İsrail'in beş büyük soykırım suçundan dördünü işlediği Gazze için dünyanın farklı bölgelerinde yükselen tepkiler yeterli olmuyor. Ancak önümüzdeki ay düzenlenecek Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde İngiltere ve Fransa'nın Filistin'i devlet olarak tanıyacağı konuşuluyor. Başta Türkiye olmak üzere dünyanın dört bir yanından iki devletli çözüm en ideal seçenek açıklamaları yapılıyor. İlk başlarda bunu pek de önemsemeyen İsrail, son zamanlarda batılı büyük devletlerinde benzer açıklamaları ve Filistin'i tanıma kararları almasıyla beraber biraz da paniklemiş görünüyor. İşte Netanyahu'nun Cumhurbaşkanı Erdoğan'a söylediği Kudüs bir daha bölünmeyecek cümlesinin aslında tüm dünyaya bir rest olduğu üzerinde duruluyor. Netanyahu bu açıklamayı yapmadan bir gün önce Katar'da İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Birliği toplantıları yapıldığını da hatırlatalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın orada görüştüğü tüm liderlere iki devletli çözüm konusunu ısrarla anlattığını biliyoruz. Şimdi gelelim elbette olmazsa olmaz vurgulardan biri olan dini motivasyona. Bilindiği üzere bölgede daha önce iki tapınak vardı. İlki Kral Süleyman tarafından milattan önce dokuz yüz altmış dolaylarında kurulan Kudüs Tapınağı. Burası Babillilerin Kudüs kuşatması sırasında yıkıldı. İkinci tapınaksa milattan önce beş yüz yirmi dolaylarında açıldı ve Titus tarafından yönetilen Romalılar tarafından yetmiş yılında yıkıldı. Netanyahu'nun konuşmasının dini ideolojik kısmı işte tam buraya atıf yapıyor. Ortodoks Yahudi inancı Mesih gelmeden önce buraya üçüncü tapınağın inşa edilmesi gerektiğini savunuyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Kudüs'ü İsrail'in kalıcı başkenti olarak ilan etmesi kararını da hatırlarsak, aslında İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki mevcut yönetimler aynı dini motivasyonla yol alıyor. Netanyahu'nun sözlerinin ne anlama geldiğini kısaca aktardık. Şimdi Şiloah yazıtı için biraz daha detaylara inelim. Bu eserin bin sekiz yüz seksen ikide İstanbul'a gönderildiğinden bahsetmiştik. Aradan geçen kısa sürenin ardından Türkiye'deki resmi kayıtlara İsrail'den gelen talepler işlenmeye başlıyor. Ancak söylemek gerekirse İsrail neredeyse bin sekiz yüz seksen ikiden beri bu işin peşini hiç bırakmıyor. İlk dönemlerde bu eserin sizin için bir önemi yok tezi savunulmuş. O yıllardaki görüşmelerin bilim insanları ya da kurum düzeyinde ilerlediğini hatırlatalım. Olumsuz yanıt alan İsrail tarafı bu kez el yükseltmiş. İşin içine başbakanlar, cumhurbaşkanları girmiş. İster Ankara'ya yapılan bir ziyaret, ister Türkiye'den İsrail'e giden üst düzey bir heyet.
Hiç fark etmemiş. Ankara-Tel Aviv arasında ilişkilerin en iyi olduğu dönemde de, çok ciddi krizlerin yaşandığı yıllarda da Şiloah yazıtı hep gündemde kalmış. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun geçtiğimiz günlerde anlattığı olay bin dokuz yüz doksan sekizde geçiyor. O yıllarda Türkiye'de Başbakan Mesut Yılmaz, Türk heyeti İsrail'e diplomatik bir ziyaret gerçekleştiriyor. Netanyahu akşam yemeğinde Mesut Yılmaz'a sizden bir isteğim var dediğini söylüyor. Sonrasında Şiloah yazıtını talep ettiklerinden bahsediyor. Siz bize onu verin, biz de size istediğiniz tarihi eseri verelim. Elimizde binlerce Osmanlı eseri var diyor. Yılmaz'ın olmaz cevabının ardından o zaman siz bize bir tek bu yazıtı verin, biz de size elimizdeki tüm Osmanlı eserlerini verelim teklifinde bulunuyor. Mesut Yılmaz bunu da kabul etmiyor ve Netanyahu bu kez de istediğiniz fiyatı söyleyin diyor. Ancak bu teklifi de reddediliyor. Mesut Yılmaz gerekçe olarak İstanbul'un mevcut belediye başkanının çok ciddi bir kitlesi olduğunu ve böyle bir adım atarlarsa onların çok kızacağını söylüyor. Elbette bu Netanyahu'nun iddiası. Ortada bir resmi tutanak, şahit ya da başka bir şey yok. Mesut Yılmaz hayatını kaybettiği için de süreci onun ağzından duymak da imkansız. Netanyahu aslında kimsenin yalanlayamayacağı bir iddia ortaya atıyor. Yılmaz'la siyaset yapan isimler Netanyahu'nun bu açıklamalarının hayal ürünü olduğu inancında. Onlara göre Mesut Yılmaz iç siyaseti yabancı bir başbakanla malzeme yapacak biri değil. Elbette doğrusunun ne olduğunu elimizdeki verilerle anlayabilmemiz mümkün görünmüyor. Çünkü olayın en önemli ismi hayatta değil. Ve bugüne kadar bu hikayeyi anlatan bir başka isim de çıkmadı. Netanyahu'nun bin dokuz yüz doksan sekiz iddiası ne kadar doğru bilemiyoruz. Ancak aradan geçen yıllarda İsrail'in bu yazıt için Türkiye'nin kapısını defalarca çaldığını biliyoruz. Örneğin iki bin yedide Kudüs Belediye Başkanı Uri Lupoliansk, Türkiye'nin İsrail Büyükelçisi Namık Tan'dan yazıtı resmi yazıyla talep ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ise yazıtın bulunduğu yerin Filistin Devleti'ne ait olduğu bilgisini de içeren bir notla bunu reddediyor. Yine iki bin yedi yılında dönemin İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres, İsrail'in kuruluş yıl dönümü için tabletin kısa süreli ödünç alınmasını talep ediyor. İsrail medyasında çıkan haberlere göre dönemin Türkiye Cumhurbaşkanı Abdullah Gül başlangıçta tabletin kısa süreli sergilenmesine olumlu yanıt veriyor. Ancak Gazze şeridine yönelik abluka nedeniyle tırmanan gerginlik bunun uygulanmasına engel oluyor. Takvimler iki bin on dokuzu gösterdiğinde ise ziyaret sırası Türkiye'ye geçiyor. Abdullah Gül'ün İsrail'e planlanan ziyaretinde tabletin bir replikasının hediye olarak götürülmesi planlanıyor. Ancak bu ziyarette yine Gazze'deki durumun daha da kötü bir hal alması nedeniyle gerçekleşmiyor. İsrail pes etmiyor. iki bin on yedide bu kez Kültür Bakanı Miri Regev devreye giriyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne biz size iki fil bağışlayalım, siz de bize yazıtı yollayın teklifi yapılıyor. Elbette ciddiye alınmıyor.
iki bin yirmi ikide İsrail basınında Ankara bu kez olumlu yanıt verdi. Şiloah İsrail'e dönüyor haberleri çıkıyor. Türkiye jet hızıyla yalanlıyor. Türkiye temel olarak biz bu yazıtı bin sekiz yüz seksen ikide İstanbul'a getirdiğimizde Kudüs hala Osmanlı toprağıydı ve o dönemde İsrail diye bir devlet ortada yoktu tezini savunuyor. Türkiye'nin elinde Yahudi tarihi açısından çok çok önemli üç yazıt bulunduğu, Şiloah'ın bunlardan yalnızca biri olduğu kaydediliyor. İsrail tarafının Kudüs'ün Yahudilere ait olduğunu gösteriyor diye direttiği bu belgenin anlamını bazı tarihçiler daha farklı yorumluyor. Kudüs'ün bin beş yüz on yediden bin dokuz yüz on sekize kadar tam dört yüz bir yıl Osmanlı egemenliğinde kaldığı biliniyor. Dolayısıyla henüz seksen yıllık bile olmayan İsrail'in burası bizimdir ve asla bölünmeyecektir hezeyanı tarihsel anlamda da altı bomboş bir iddianın ötesine geçemiyor. İsrail'in Türkiye ile karşı karşıya geldiği tek alan Gazze değil. Esed'in devrilmesinin ardından Suriye'de iki ülkenin en önemli anlaşmazlıklarından biri oldu. Netanyahu hükümeti Esed'in devrilmesinin üzerinden yirmi dört saat geçmeden ülkedeki tüm kritik askeri tesisleri ve önemli altyapı merkezlerini vurdu. Şara'nın başkanlığının ardından da Şam dahil Suriye'nin farklı bölgeleri sürekli İsrail'in terör saldırılarına maruz kaldı. Kimi araştırmacılar Netanyahu'nun buralar bizim ve bizim kalacak cümlesinin sadece Kudüs üzerinden okunmasını eksik bulurken Suriye vurgusu yapmaktan geri kalmıyor. Osmanlı'nın bin beş yüz on altıda Şam'ı hemen ertesi yılda Kudüs'ü aldığını anımsatıyorlar. Şam'a hakim olanın Kudüs üzerinde de çok etkili olacağı tezine dayalı bu görüş, yazıt meselesini Suriye üzerinden de okumak gerektiğini savunuyor. Şiloah'ın çıkarılırken kırıldığını ve bu nedenle bir kısmının zarar gördüğünü söylemiştik. Elde kalan kısımda ne yazdığını merak eden izleyicilerimiz için çeviriyi birebir aktaralım. Bu tünelin hikayesidir. İşçiler hala kazmalarını kaldırırken her biri diğerine doğru çalışıyordu. Ve hala üç arşınlık bir mesafe kazılmayı beklerken birinin sesi diğerine seslendi. Çünkü kayada sağ tarafta bir çatlak vardı ve buluşma gününde taş kesiciler birbirine doğru vurdu kazma kazmaya ve su kaynaktan havuza bin iki yüz arşın boyunca aktı ve taş kesicilerin başlarının üzerindeki kayanın yüksekliği yüz arşındı. Bu metinden yola çıkarak Kudüs hep bizimdi diyen Netanyahu'nun bu açıklamaları farklı bir anlamda taşıyor. İsrail uzun zamandır arkeolojik kazılardaki bulguları kutsal metinlere bağlıyor ve o metinler üzerinden de kendilerine bir tarih inşa ediyor. Sonra da sanki bu inancın gereği olarak bazı yerlerde hakimiyet kurmaları gerektiğini iddia ediyorlar. Sonrasında ise soykırıma varacak adımlar atmaktan çekinmiyorlar. Yani kendi kendilerine atıfta bulundukları dini metinler üzerinden bir siyasi çıkarım yapıyor ve teopolitik tavırlarına zemin hazırlıyorlar. Kudüs'ten elbette birçok medeniyet geçti. Her medeniyetten ayrı izler var.
Bir milletin bir yerde belli bir dönem yaşaması, egemenlik kurması orasının onlara ait olduğunu göstermiyor. Belki de İsrail de bu gerçeği biliyor. Ancak kendi iddialarına meşrutiyet kazandırabilmek adına ısrarla böyle yöntemlerin peşinden gidiyor. Şiloah'tan bu kadar bahsedip de güncel durumunu anlatmamak olmaz. Kitabe ile ilgili son gelişmeleri de aktaralım ve videomuzu tamamlayalım. Yazıtın İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde olduğundan bahsetmiştik. Ancak ziyaretçilerin oraya gidip de Şiloah'ı görmesi mümkün değil. Zira yazıtın sergilendiği binada restorasyon yapılıyor. Bu nedenle de Şiloah'ın bulunduğu bölümde kapalı. Kapı kilitli ancak ilaveten girilmez yazısı da büyük harflerle yazılmış. Elbette Şiloah kapalı kapıların ardından kaderine terk edilmedi. Gizlilik nedeniyle nerede olduğu söylenmeyen bir depoda muhafaza ediliyor. Son derece önemli bir eser olması nedeniyle güvenlik kısmı da sıkı tutuluyor. Medyaya yansıyan kimi haberlere göre Şiloah halihazırda MİT tarafından en üst düzeyde korunuyor. Netanyahu'nun kimse tarafından ne doğrulanabilecek ne de yalanlanabilecek anısı üzerinden Türkiye'nin gündemine düşen Şiloah'ın hikayesi böyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Netanyahu neden böyle bir çıkış yaptı? Kudüs'ün geleceğini nasıl görüyorsunuz? Bize yazın ve yorumlarda bu son durumu birlikte tartışalım. Unutmadan son bir şey daha. Netanyahu eğer burada geçmişte biz yaşıyorduk, o halde şimdi de bizim olmalı anlamına gelen iddiasında haklıysa videomuzun sonunda Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransa Kralı birinci Fransuva'ya gönderdiği mektubunun küçük bir kısmını kısaca hatırlatalım ve soralım. Biz de bahsi geçen yerlerde hak iddia edelim mi? Ben ki Sultanlar Sultanı, Hakanlar Hakanı, hükümdarlara taç giydiren, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi ve atalarımın fethettiği Akdeniz'in, Karadeniz'in, Rumeli'nin, Anadolu'nun, Karaman'ın, Rum'un, Dulkadiroğulları vilayetinin, Diyarbakır'ın, Kürdistan'ın, Azerbaycan'ın, Acem'in, Şam'ın, Halep'in, Mısır'ın, Mekke'nin, Medine'nin, Kudüs'ün, bütün Arap memleketlerinin, Yemen'in ve daha nice ülkelerin ki büyük atalarımın Allah kabirlerini nurlu etsin, karşı konulmaz kuvvetleriyle fethettikleri ve benim muhteşemliğimle de ateş saçan mızrağımın ve zafer getiren kılıcımın gücüyle fethettiğim nice memleketlerin sultanı ve padişahı olan Sultan Bayezid Hanoğlu, Sultan Selim Hanoğlu, Sultan Süleyman Hanım.